Herkese merhabalar, ben çocuk gelişimci Canan Özdemir. Bugün sizlerle ailelerimde sık sık karşılaştığım ve onları psikolojik olarak yıpratan bir durumla ilgili konuşmak istiyorum. Çocuğum her şeyi ağlayarak istiyor, yapılmadığında da öfke krizi geçiriyor. Ben ne yapmalıyım? Öncelikle bunun nedenini anlatmak istiyorum sizlere. Ağlayarak kendilerini ifade etmek, onların bu hayata dair öğrendikleri ilk şey. Ağlamayı bir iletişim yolu olarak görürler. Çocuklarımız acıktığında, uykusu geldiğinde veya canı acıdığında bile farklı farklı ses tonlamaları kullanarak ağlarlar. Konuşamadıkları için ağlamayı bir iletişim yolu olarak görürler. 2 yaş civarına geldiklerinde ise yavaş yavaş konuşma gelmeye başlamıştır ve artık isteklerini ağlamak yerine konuşarak da ifade etmeyi öğrenmeleri gerekir. Ama daha önce öğrendikleri ilk şey ağlayarak kendilerini ifade etmek olduğu için her zaman bu yolu daha kolay görürler ve ilk önce bu yolu kullanırlar. Çocuklarımızın 2 yaş civarına geldiklerinde kendilerini ağlamak yerine konuşarak da ifade etmeleri gerektiğini onlara öğretmemiz gerekir. Bu evreye geçmiş ve ağlamayı alışkanlık haline getirmiş çocuklarımız için de şöyle bir yol izleyebiliriz. Öncelikle çocuk yetiştirmek çok zor ve meşakkatli bir yolculuk. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama istikrar bizim için çok önemli. Net bir tavır ve istikrarlı bir tutum gösterdiğimizde inanıyorum ki çocuklarımız isteklerini ağlayarak ifade etmek yerine konuşarak da ifade edebileceklerini öğrenebilirler. Öfke kriziyle karşılaştığınızda öncelikle siz sakin kalarak çocuğunuza model olun. Seni çok iyi anlıyorum, şu an üzgün olduğunu biliyorum gibi cümlelerle çocuğunuzu anladığınızı hissettirin. Ağlamak yerine ne istediğini söyleyebilirsin, konuştuğunda seni daha iyi anlıyorum gibi cümlelerle onu sözlü iletişime teşvik edebilirsiniz. Dikkat dağıtma yöntemini de kullanabilirsiniz. Farklı bir soru veya farklı bir etkinlikle odağını da değiştirebilirsiniz. Tüm bunları yaptınız ama hala sakinleşmediyse biraz geri çekilin, ağlamasına fırsat verin, bu duyguyu yaşamasına izin verin. O ağlarken kendine zarar verme riskine karşı onun yakınında olun elbette ama onunla sözlü iletişime geçmeyin. Bir süre sonra sakinleşecektir. Bu bekleme süresinde sakin kalıp beklemek sizin için de zorlayıcı olacaktır, anlıyorum. Ama net bir tavır gösterdiğinizde ağlama krizlerini aşacağınıza emin olun. Uzun vadede bu sorunun üstesinden de bu şekilde gelmiş olacaksınız.